Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Önceki videolarımda da haber verdiğim gibi bu akşam Berk Oktay ile Yıldız Çağrı Atiksoy Polonezköy'de düğün yaptı. Dün nikahları kıyılan çiftimiz bugün görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Gelinle damadı düğünde aile üyeleri ve yakın dostları yalnız bırakmadı. Düğüne katılanlar arasında birçok ünlü isim de yer alıyordu. Ünlü isimler arasında adeta şıklık yarışı yaşandı. Sizce bu düğünde en çok şık görünen hangi isimdir? Hazal Kaya mı, İlknur Şeref mi, yoksa Hande Yılmaz mı? Lütfen fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.